Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Yeni bir gün. İstanbul biraz riskli konuma geldi arkadaşlar maalesef ki birinci videoda zaten bahsetmiştim. Bugün deprem oldu. Normalde bu video çarşamba günü düşeceğine perşembe günü düştü. Yani siz perşembe günü gördünüz ama bu olay, anlattığım olay çarşamba günü oldu. Tabi perşembe günü ne olur onu bilemeyiz. Allah beterinden saklasın. Şamlar yerde yumurtlamıştı. Yumurtalarını aldım. Arasların altına koydum. Şu an araslar şamların yumurtasının üzerinde. Dualarınızı bekliyoruz. Hepinizin bol bol duasını bekliyoruz. Bütün herkes dışarıda, evlerin bulunmadığı sahalarda, meydanlarda, bu tarz yerlerde insanlar. Birinci videoda bahsettiğim gibi ben buradayım ve kuşlarımlayım. Gidersem onları da yanımda götürürüm. Gitmezsem de gitmem. Anca beraber kanca beraber arkadaşlar. Zaten öyle bir durum olursa Allah göstermesin ama ben kuşların bütün kapılarını açacağım. Öyle çıkacağım evden. Bakalım. Allah hayırlısı neyse onu başımıza getirsin. Başka da diyecek bir şey yok. Belki de bu son videomuz. Belki de bir daha görüşemeyeceğiz. Allah bilir. Bilmiyoruz. Hiçbir şeyi bilmiyoruz. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Yani benim gibi bir insan hiçbir zaman ölümden korkmadı, korkmayacak da. Ölüm gelirse başımız gözümüz üstüne. Allah'tan gelen her şeye razıyız arkadaşlar. Ben yine bahçedeydim zaten deprem olduğunda. Bakalım, belki de bu videoyu göremeyeceksiniz. Hiçbir şey bilemeyiz. Ardizon postalarımız bu sefer inşallah yavrular çıkar. İnşallah yumurtalar doludur. Birinci videoda bahsettim. Emir az kalsın buradaki yavruları yalan ediyordu arkadaşlar <laughs> maalesef ki.
Ama çok şükür bir şey olmadı. Geri onları yakalayabildik. Kara çarçıllar, bu erkeğimiz niye bu kadar kendini kirletmiş? Benim bunu çıkarıp güzel bir şekilde o kanadını manadını temizlemem lazım. Aslında şu yavrular büyüseydi güzel bir banyo yaptıracaktım onlara ya. Abi kapıyı açıyorum, kuşlar çıkmıyor. <laughs> Alıştılar ya eşhaneye. Bu yavrular değişik bir şey arkadaşlar. Çok tatlılar. Belki de Allah bizi bunların hatırına verir, bilmiyorum. Ya iyi verecek ya kötü verecek, bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz arkadaşlar. Ama ben bilmiyorum, hiçbir şey kötü yaptığımı düşünmüyorum. Elimden ne geldiyse bu hayvanlar için yaptım. Yeri geldi kendim aç kaldım, onları aç bırakmadım. Kendim susuz kaldım, onları susuz bırakmadım. Bilemeyiz. Şimdi asıl konumuza gelelim sevgili dostlarım. Coni'nin altına koymuş olduğum yumurtalardan bir tanesi çıktı. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ömürleri uzun olsun. Bakalım yaşayacak mı, ölecek mi, hiçbir şey bilmiyoruz. Ama bizim temennimiz yaşayıp büyümelerinden yana tabii ki. İkinci sürprizimiz sarı nakış, kırmızı nakışlıyla sarı nakışlı tekrardan yumurtladı. Ayrıyetten göğ nakışlının bir yumurtası vardı. Onu da buraya kaydırdım. Yalnız göğ nakışlının da bunun da yapmış olduğu yumurta baya büyük. Doluluk oranları var mı bilemeyiz. Yaşayıp göreceğiz. Dediğim gibi eğer gerçekten olumsuz bir durum olursa hem buranın kapısını, bölük de burada, hem bölüğün kapısını hem de bütün eşhanelerin kapılarını açık tutacağım. Herhangi bir problem olmasın diye hayvanlara. Ama işte altlarında yavrular var. Sıkıntı orada. Allah'ın izniyle öyle bir durum olmayacak. Tabii tedbir şart. O benim güzel kızım, o babasının gülüdür. Babayı özledin mi lan? Özledin mi babayı sen? Yavruların mı olacak? Eşek sıpası senin. Neyse hadi seni rahatsız etmiyorum. Hadi bakalım, seni rahatsız etmiyorum. Şu kuşlarımıza bakalım bir, onların genel durumlarına bakalım. <clears throat> Daha bu videoları atmadım size arkadaşlar. Belki de sadece burada kamerada kalırlar. Belki de sizinle buluşurlar. Bilemeyiz. Her an her şey olabilir. <laughs> Ulan sanki veda ediyormuşum gibi konuşuyorum ha. Vallahi billahi niye öyle bir şey oldu? Neden böyle bir muhabbet yaptım ben de şu an bilmiyorum ama Paşa'nın bize hediye etmiş olduğu kuşlar.
Çok güzeller. İnşallah yavru almak nasip olur. Burada dikkat ederseniz 3 çift kuş var arkadaşlar. Bir çift tip dişili erkekli. Yine burada bir çift paşanın bize hediye etmiş olduğu kuşlar. Ve bir çift de afgan var. Güzel renkler de oluştu. Güzel bir renk meydana geldi gerçekten. Çok güzel oldu. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu sinek savarları, sinek yapışkanlarını ben buraya koydum biliyorsunuz. Bu arada burada da benim sinek tuzaklarım var. Bu sağlam tuttu. Bak buradakiler de ufaktan ufaktan tutmaya başladı. Bak şuradakiler de tutmuş. Yavaş yavaş sanki böyle bir sineklerde azalma hissettim. Ufak böyle bir azalma olmaya başladı arkadaşlar. Etraf yemyeşil. Eriğimiz erik tutmaya başlamış. Güzel erikler olmuş. Şimdi bugün ben şu tiplerin kümesini açtım. Kümesini açtım. Burada bir tane yumurta vardı arkadaşlar. Yumurtaya baktım, yumurta boş. Yani çoktan varmış demek ki burada. Ama ben nasıl görmedim onu anlamadım. Dedim ki büyük ihtimalle tipler bir tane yumurtasını dışarıya mı attı diye. Ama baktığımda iki tane yumurta vardı tiplerin altında. Her ikisi de dolu. O yumurta nereden geldi, nasıl oldu, ne bitti hiç fikrim yok gerçekten. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Postalarımız, kaçak postalarımız. Abi eğer öyle bir durum olursa yanarım yanarım şu yavrulara yanarım ya. Ama Allah'ın izniyle olsa da yine onların başına bir şey gelmez. Onlar yine yerleri sağlamda ya. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum onlar. Ben kapıyı böyle bırakacağım. Ama %90 eğer zaman bulursam şey yapacağım. Yavruların hepsini yanıma alacağım. Tabii çıkarsak burada. Bakacağız. Ne olacak, ne bitecek. Hep beraber yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Ulan göğün kuşlar, zırtolar. Belki bu babanızı son görüşünüz ha. Hiç bilemeyiz. Neden bugün böyle konuştum ya? Vallahi çok tuhaf oldu ya. Neden böyle konuştum anlamadım. Vallahi deprem olmuş, ben şuradan ayağa bile kalkmadım. Şurada oturdum sadece, hiçbir yere gitmedim. Yani sadece şuraya deprem durduktan sonra şuraya geldim. Şöyle durdum. Bak şurada durdum. Kuşlara baktım. Yani bir çözüm üretmeye çalıştım kendime. Dedim nasıl yaparız, nasıl ederiz onlar için.
Sonra kalabalık geldi dışarıdan. Bir çıktım, bütün herkes dışarıya çıkmış. Herkes sokakta. Ağlayanlar falan filan. Bak, kırmızı nakışlı yavrusunu besliyor. Bismillah, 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 bismillah. Şöyle inceden açacağım ki rahatsız olmasın. Yavrumuz büyüyor. Kırmızı nakışlar tekrardan yumurtladı. Yalnız bir tane yumurtalarını kırmışlardı arkadaşlar. O esnada Arans da yumurtlamıştı. Ben Arans'ın bir tane yumurtasını onların altına koydum. Heba olmasın diye. Şu an anladığım kadarıyla sadece baba bakıyor yavruya. Anne o durumla ilgilenmiyor. Neyse, kapatayım buraya, baba tekrardan görevini yapmaya devam etsin. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Hakkı geçen herkes hakkını helal etsin. Benden yana herkese hakkım helaldir arkadaşlar. Ne olur ne biter bilemeyiz. Bu yüzden hak hukuk kalmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.